Evet, kıymetli gençler, bugünkü konumuz doğrusal denklemler ve eşitsizlikler ünitesi içerisinde yer alan konular olacak. İlk önce bir bilinmeyenli denklemlere bakacağız. Daha sonra bu bir bilinmeyenli denklemleri daha çok rasyonel olanlarıyla ilgileneceğiz. Bunların problem çözümüyle alakalı olan kısımlarına bakacağız. Ondan sonra koordinat sistemine geçeceğiz artık. Koordinat sisteminde nokta bulma, doğruları çizme mevzularına bakacağız. Daha sonra doğrusal ilişki içeren denklemleri, tablo ve grafikleri inceleyeceğiz. En son doğrunun eğimiyle koordinat sistemi konusunu bitirdikten sonra artık eşitsizliklere geçeceğiz yavaş yavaş. Uzun bir konu, önemli bir konu. Geçen sene 5 tane sorusu olan bir konu ki bu sene şu şartlar altında biraz daha fazla soru gelebilir. O yüzden önemli bir konu bizim için. Üzerinde iyi durmamız gerekiyor, iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi bu konu öncelikle şöyle söyleyeyim sizlere. Teorik bilgi olarak çok bilgisi olan bir konu. Dolayısıyla burada tekrarlar, bu konuyu tekrar etmek çok önemli. Sık sık tekrara başvurursak, bu konuda yer alan notları özellikle sık sık tekrar edersek sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet, bir bilinmeyen denklemler mevzusuyla isterseniz başlayalım. Şöyle, evet, denklemler aslında 7. sınıfta da 6. sınıfta da gördüğünüz bir konu. Şöyle diyoruz, A ve B gerçek sayılar. Gerçek sayıların ne demek olduğunu kareköklü sayılardan sonra gördünüz. Reel sayılar, reel. A ve B gerçek sayılar ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 biçimindeki eşitliklere bir bilinmeyenli denklem denir diyoruz. Biz bunu şöyle de söylüyoruz. İçerisine en az bir tane bilinmeyen olan eşitliklere, matematiksel ifadelere, cebirsel ifadelere biz bir bilinmeyenli denklemler diyoruz. Örneğin buradaki bilinmeyenimiz x. O yüzden a 0 olamaz dedik ya, a 0 olduğu takdirde x 0 ile çarpıldığı zaman ortada x diye bir şey kalmayacağı için ortada denklem kalmayacak. Dolayısıyla a 0 olamaz. Burada <clears throat> bu hususu vurguluyoruz. Evet. Mesela örnek olarak demiş ki bize 3x eksi 5 eşittir x artı 3 eşitliğini sağlayan x değerini bulalım demiş. Biz biliyoruz ki geçen seneden bu şekilde eşitliğin her iki tarafında bilinmeyenlerin olduğu denklemlerde bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa diye hemen kısaca anlattığımız mevzuyu uyguluyoruz. Burada bilinenleri ve bilinmeyenleri bir tarafa toplarken bilinmeyenler açısından baktığımız zaman küçüğü büyüğün ayağına götürürseniz daha rahat edersiniz. Örneğin 3x'i x'in yanına mı almak daha kolay, x'i 3x'in yanına Mı almak daha kolay? Matematiksel olarak hiçbir farkı yok. İsterseniz 3x'i x'in yanına alın, isterseniz x'i 3x'in yanına alın. Ama sizin için daha rahat olanı küçüğü büyüğünü ayağına götürün. Yani x'i 3x'in yanına alın. Bu durumda şu bilinen eksi 5'i de bu tarafa alacağız. Dolayısıyla ne olacak? Eşitliğimizin bu tarafında 3x sabit kaldı. X bu tarafa eksi x olarak geçti. Eşittir. Eşitliğin bu tarafındaki 3 zaten duruyor. Eksi 5 de bu tarafa artı 5 olarak geçti. 3x'ten x çıktığı zaman 2x kalır. 3 ile 5'i topladığımız zaman 8, 2x 8'e eşit olduğu zaman her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman bilinmeyeni yalnız bırakmak adına x'in 8 bölü 2 yani 4 olduğunu zaten hepimiz göreceğiz. Burada da zaten bu işin çözümü yapılırken ne yapılması gerektiğini az çok anlatmaya çalışmış çözümde de. Bizim yaptığımız şey de aşağı yukarı zaten aynısı oluyor. Evet, bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman mesela diyor ki 3 çarpı x artı 2 eşittir 4 çarpı x eksi 1 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Şimdi hemen burada parantezli işlemler olduğu için şu dağılma işlemlerini yaptığımız zaman işlemin bir önceki soruda olduğu gibi çok kolay olduğunu göreceğiz. 3 ile x'i çarptığımız zaman 3x artı 3 ile 2'yi çarptığımız zaman 6 eşittir. 4 ile x'i çarptığım zaman 4x eksi 4 ile 1'i çarptığım zaman 4 ettiğini göreceğiz. Şimdi biraz önce anlattığım gibi burada 3x var, burada 4x var. Küçüğü büyüğünü ayağına götürmek daha kolay. 3x'i 4x'in yanına alalım. O zaman buradaki eksi 4'ü de artı 6'nın yanına alalım. Eşitleri ortaya koyuyorum. Artı 6 buradan hiç oynamadı. Eksi 4 bu tarafa artı 4 olarak geçti. 4x burada kaldı. 3x onun yanına eksi 3x olarak geçti. 4x'ten 3x çıktığı zaman 1x yani x kaldığını görüyoruz. 6, 4 daha 10 ediyor. Yani bilinmeyenimiz x'imiz 10 çıkıyor. Evet, bir sonraki soruya artık bakabiliriz. Sorumuzu incelediğimiz zaman yine aynı şekilde dağılma özelliği olan parantezli işlemler verilmiş. 5 çarpı 1 eksi 3x eksi 2 çarpı 3 eksi 2x eşittir 10 denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Hemen burada yine dağılma özelliğini kullandığımız zaman işlemimizin çok kolay olduğunu göreceğiz. Şimdi 5 çarpı 1 5 eksi 5 çarpı 3x 15x Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey husus şu. Burada parantezin içindeki, şu parantezin içindeki ifadeleri 2 ile değil eksi 2 ile çarpıyoruz. O yüzden işaretlere dikkat edelim burada. Eksi 2 ile 3'ü çarptığımız zaman eksi 6, eksi 2 ile eksi 2x'i çarptığımız zaman artı 4x olduğunu göreceğiz. Eşittir 10. Eşittir 10. Şimdi burada dikkat ettiyseniz eksi 15x ve artı 4x var. Bu ikisini topladığımız zaman eksi 15x ile artı 4x'i topladığımız zaman eksi 11x ettiğini görürüz. Artı 5 ile eksi 6'nın toplamı ise eksi 1 ettiğini görürüz. Eşittir 10. Bu durumda eksi 1'i karşı tarafa attığımız zaman eksi 11x eşittir. Eksi 1 karşı tarafa artı 1 olarak geçeceği için 10 artı 1 11 olacaktır. Burada her iki tarafı eksi 11'e böldüğümüz zaman x'in 11'in yani artı 11'in eksi 11'e bölümü eksi 1 çıkacağı için cevabımız eksi 1'dir diyoruz. Evet, cevabımız eksi 1'dir. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Evet, dediğimiz gibi daha çok burada rasyonel denklemlerin çözümü üzerinde duracağız. Bu denklemlerin çözümü nasıl yapılır ona bakacağız. Aslında daha önceki kullandığımız matematiksel bilgileri aynen burada kullanmaya devam ediyoruz. Nasıl yani? Ne anlatmaya çalışıyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir çıkarma işlemi var. Karşısında da bir sayı var. O sayı şu anda dursun. Bizim için önemli olan şurası. Burada bir çıkarma işlemi var. Ve rasyonel ifadelerde çıkarma işlemi yapılırken biz biliyoruz ki toplama ve çıkarma işleminde paydaların eşitlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız ilk işlem burada paydalarımızı eşitlemek olacak. Nasıl yapacağız? Şurayı hemen basit yöntemle 5 ile, burayı 2 ile çarptığımız zaman paydalarımızın eşit olduğunu zaten göreceğiz. 5 çarpı x 5x bölü 5 çarpı 2 10 eksi 2 çarpı x 2x bölü 2 çarpı 5 10 eşittir 12. Hatta ve hatta şunu da yapabilirsiniz. 12'nin altında 1 varmış gibi düşünüp 12'yi de paydasını aynı yapabilirsiniz. Ne anlama bu bize ne fayda sağlayacak onu şimdi anlatacağım. Mesela 10 ile 12'yi çarptığımız zaman 120, 10 ile 1'i çarptığımız zaman 10. Şimdi 5x bölü 10, 2x bölü 10'u çıkardığım zaman 3x bölü 10 kalacaktır. Eşittir 120 bölü 10 olacaktır. Şimdi bu iki ifade birbirine eşit. Rasyonel ifade birbirine eşit. Ve bu iki rasyonel ifadenin paydaları da birbirine eşit olduğu için paydalarını kendi arasında silebilirsiniz. Eşitliğin her iki tarafındaki ifadelerin paydaları aynı olduğu için paydalarını silebiliriz. Bu payların aynı olduğu anlamına gelir. Yani 3x'in 120'ye eşit olduğu anlamına gelir. 3x 120'ye eşitse 120'yi 3'e böldüğümüz zaman x'in 40 ettiğini hepimiz göreceğiz. Evet, x eşittir 40 çıktı. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet, x eksi 4 bölü 8 eksi x eşittir 3 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi bu sorunun çözümü için şu yapılabilir. Matematikte bir sorunun çözümü için birden fazla çözüm yolu olabilir. Yani bunları zaten biliyorsunuz. Mesela bu sorunun çözümü için de şu yapılabilir. 3'ün altında 1 varmış gibi düşünüp, 3'ün altında 1 varmış gibi düşünüp içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? 1 ile x eksi 4'ü çarptığım zaman, yani şu şekilde 1 ile x eksi 4'ü çarpıyorum. Eşittir diyorum. 3 ile 8 eksi x'i çarpıyorum. İçler dışlar çarpımı dediğim bu. Yani çapraz çarpımların sonuçları birbirine eşit çıkmak zorunda. Evet. Burada 1 ile x eksi 4'ü çarparsam biliyoruz ki x eksi 4 çıkacaktır. 3 ile 8 eksi x'i çarparsam 3 çarpı 8 24 eksi 3 çarpı x 3x olacaktır. Buradan eşitliğin her iki tarafında bilinmeyenler ve bilinenler olduğu için bilinmeyenleri bilinenleri bir tarafa toplarsak, yani bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplarsak yine denklemi çok rahat bir şekilde çözeriz diye düşünüyorum. Eksi 3x'i tutuyoruz, x'in yanına alıyoruz. Eksi 4'ü, buradaki eksi 4'ü ise 24'ün yanına alıyoruz. X burada kaldı. Eksi 3x bu tarafa artı 3x olarak geçti. 24 burada kaldı. Eksi 4 bu tarafa artı 4 olarak geçti. X ile 3x'i topladığımız zaman 4x yapacak. 24 ile 4'ü topladığım zaman 28 yapacak. 28'i 4'e böldüğüm zaman x'in 7 çıkacağını görüyorum diyorum. Evet, x 7 çıktı. Bu tip sorularda bulduğumuz x değerini yerine koymamızda fayda var arkadaşlar. Neden fayda var? Çünkü bir kesrin biz biliyoruz ki pay ve paydası içerisinden pay 0 olabilir. Yani şurası 0 olabilir. Hiç sıkıntı değil. Mesela 0 bölü 4 nedir? 0'dır. 0 bölü 7 nedir? 0'dır. Yani bir kesrin payı 0 olabilir. Hiç sıkıntı değil. Ama bir kesrin paydası 0 olduğu zaman o kesir biliyorsunuz tanımsız olur. Mesela 4 bölü 0 Tanımsızdır. Aynı şekilde 7 bölü 0 tanımsızdır. Bundan dolayı paydayı 0 yapacak bir değer bulursam eğer ben o değeri biz denklemin çözümü olarak kabul edemeyiz. Örneğin biz burada denklemi çözdük. X'i 7 bulduk. Yerine koyduğumuz zaman şurası 0 oluyor mu? Paydası 0 oluyor mu? 8'den 7'yi çıkardığım zaman 1 kalıyor. Hayır, 0 olmuyor. O zaman bu çözüm benim kabulümdür. X'i 7 olarak alabilirim. Eğer burayı 0 yapan bir değer olsaydı bu değer, bunu çözüm olarak alamayacaktım. Evet. Burayı da bu şekilde hallettikten sonra bir sonraki sorumuza geçiyoruz. X bölü 3 artı x eksi 1 bölü 2 eşittir 2 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Yine gördüğünüz gibi burada bir toplama işlemi var. Toplama işleminde paydaları eşitlemek şart. Dolayısıyla burayı 2 ile, burayı 3 ile, hatta ve hatta eşitlerin karşı tarafını da paydasını aynı yapabiliriz. Bu bir şart değildir, onu söyleyeyim. Yani bunu yapsak olur mu, yapmasak olur mu? Olur. Her iki durumda da olur. Kabulümüzdür. Yapmadığımız zaman en son çıkan ifadede içler dışlar çarpımı yapacağız yine. Ama yaptığımız zaman ise içler dışlar çarpımına hiç gerek kalmayacak. Evet. 2 çarpı x, 2x bölü 2 çarpı 3, 6 artı 3 çarpı. Şimdi burada öğrenci arkadaşlarımızın yaptığı en çok hatalardan bir tanesi şu. 3 ile x eksi 1'i çarparken, 3 ile x eksi 1'i çarparken 3 ile sadece x'i çarpıyor. Hayır, 3 ile hem x'i çarpacağız hem eksi 1'i çarpacağız. Dolayısıyla burası 3 ile x'i çarparsam 3x eksi 3 ile 1'i çarparsam 3 çıkacak bölü 3 kere 2 6 eşittir. 6 kere 2 12 bölü 6 çıkacaktır. Gördüğünüz gibi şu toplama işlemini yaptığımız zaman 2x ile 3x'i topladığımız zaman 5x eksi 3 bölü 6 eşittir 12 bölü 6. Şimdi bu iki rasyonel ifade birbirine eşit. İkisinin paydaları da aynı. O zaman paydalarını silebiliriz. Bu durumda paylar direkt birbirine eşit çıkmak zorunda. Yani 5x eksi 3 eşittir 12 çıkmak zorunda. Buradan eksi 3'ü karşı tarafa attığımız zaman 5x eşittir. Artı 3 olarak geçecek. 15 olacak. 15'i de 5'e böldüğüm zaman x'in 3 ettiğini görüyorum. Evet. Geçtim bir sonraki soruya. Yine bir rasyonel ifade içeren denklem. 1 bölü 2 artı x bölü 3 eşittir x artı 1 bölü 4 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Şimdi burada dediğim gibi paydaları aynı yapabiliriz.
Mesela ben şunu yapardım sizin yerinizde olsam. Şu artı x bölü 3'ü tutarım bu tarafa alırım ilk başta hemen. Çünkü burada x'li ifade var. Bu x'li ifadeyi de buraya alayım. X'li ifadelerin hepsi eşittirin sağ tarafında toplanmış olsun. 1 bölü 2 kalsın burada. 1 bölü 2 kalsın. Dediğim gibi direkt paydaları eşitleyerek de işlem yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. X artı 1 bölü 4. Bu artı x bölü 3 bu tarafa eksi x bölü 3 olarak geçecektir. Aslında yaptığımız işlem gene aynı. Şimdi yine paydaları eşitleyeceğiz. 12'de eşitleyebiliriz. Burayı 6 ile, burayı 3 ile, burayı da 4 ile çarpabiliriz. 6 çarpı 1 6, 6 çarpı 2 12 eşittir. 3 çarpı, yine hem bunu hem bunu çarpıyorum, dikkat ediyorum. 3 çarpı x 3x artı 3 çarpı 1 3 bölü 3 kere 4 12 eksi 4 çarpı x 4x bölü 12 olacaktır. Şimdi şöyle düşünüyorum. Paydalarımın hepsi 12 olduğu için 12'leri paydalarımın hepsini silebilirim. 6 6 eşittir 3x artı 3 eksi 4x kalacaktır. Şimdi 3x'ten 4x çıkarsa veya artı 3x ile eksi 4x'i toplarsam eksi x kalacaktır. Artı 3 de burada var. Eşittir 6. Artı 3'ü atıyorum bu tarafa. Eksi 3 olarak geliyor. 6'dan 3 çıkarsa 3 kalıyor. Eşittir eksi x. Eksi x 3'e eşit. Bu durumda x'i bulmak adına her iki tarafı eksi 1'e böldüğümü düşünebilirim veya eksi 1 ile çarptığımı düşünebilirim. Eksi x'i eksi 1'e bölersem artı x olacaktır. 3'ü eksi 1'e bölersem eksi 3 olacaktır. Demek ki x değerimiz eksi 3 oluyor. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle diyor bize. Evet, sorumuzu okuduğumuz zaman Yeliz ve Duru'nun bir teknoloji mağazasından aldıkları cep telefonları için yaptıkları ödemeler aşağıda verilmiştir. Yeliz cep telefonunun peşinat olarak %20'sini ödüyor. Geriye kalan miktarı ise aylık 500 TL taksitler halinde ödüyor. Duru ise telefonun %25'ini peşinat olarak ödüyor. Geriye kalan miktarı ise aylık 600 TL taksitlerle ödüyor. Her ikisinin de yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyeceği toplam tutar eşittir. Şimdi arkadaşlar bizim için püf nokta burası zaten. Her ikisinin de yaptıkları peşin ödemelerden sonra, yani şuradan sonra şu aylık ödediği, taksitle ödeyeceği toplam tutar eşittir. Şimdi Bunun da taksitle ödediği toplam tutarla şunun ödediği toplam tutar aynıymış. Aynıymış. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. O zaman bizim bu taksitle ödenilen toplam tutar bununla bu ikisi aynı ise bu tutarımız 500'e de tam bölünmek zorunda, 600'e de tam bölünmek zorunda. Birinci konumuzu hatırlayalım. Bir sayı hem 500'e hem 600'e tam bölünüyorsa bu 500 ve 600'ün ortak katıdır demektir. Yani en küçük ortak katını bulmaya çalışacağım 500 ve 600'ün. Hemen 500 ve 600'ün en küçük ortak katını köşede bulmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. 300, 250. 2'ye bölüyorum. 150, 125. 2'ye bölüyorum 75. Sakın bunu uzun uzadıya yapıyorum diye sıkılmayın. Belki aramızda yapamayanlar vardır. Ondan dolayı anlatıyorum. Artık 2'ye bölünecek sayı yok. 3'e bölüyorum 25. Bu 3'e bölünmez. 125. 5'e bölüyorum 5, 25. 5'e bölüyorum 1, 5, 5'e bölüyorum 1. Evet. En küçük ortak kat şurada bulunan sayıların, asal sayıların hepsinin çarpımına eşit olduğu için 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24, 24 çarpı 5 120, 120 çarpı 5 600, 600 çarpı 5 3000 TL ettiğini göreceğiz. Zaten 500 ve 600'ün en küçük ortak katı bulunurken bir tanesinin herhangi bir katlarına bakmanız yeterli. Mesela 500'ün katlarına bakalım. 500, 1000, aynı zamanda 600'e de tam bölünmesi lazım bu sayılardan bulacağınız en küçük sayının. 1000 600'e bölünmez, 1500 bölünmez, 2000 bölünmez, 2500 bölünmez. 3000 dediğimiz zaman evet 3000 600'e bölüneceği için bu ikisinin en küçük ortak katı 3000 TL diyebiliriz. Evet. Şimdi demek ki bu şu anlama geliyor. Yeliz de taksit olarak 3000 TL ödüyor. Duru da taksit tutarı olarak 3000 TL ödüyor. Şimdi o zaman şöyle düşünüyorum. Yeliz açısından düşünüyorum. Yeliz telefonun %20'sini peşinat olarak vermişti. Geriye kalan %80'ini taksitle ödemişti. O zaman taksit tutarı 3000 TL olduğuna göre Yeliz'in şöyle düşünüyorum. Telefonun %80'i 3000 TL'dir. O zaman orantımızı kuruyoruz. %80'i 3000 TL ise, niye böyle kötü yazdı? Pardon. Hemen şöyle silelim.
Evet. %80'i çivi yazısı gibi oluyor ama neyse sorun değil. 3000 TL ise 3000 TL ise telefonun tamamı yani %100'ü kaç TL'dir? Evet, ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 80 ile x'i çarpımı 3000 ile 100'ün çarpımına eşittir. O zaman şöyle düşünebilir miyim? 3000 ile 100'ü çarpar 80'e bölersem x'i bulurum. 3000 ile 100'ü çarparsam ne olacaktır? 3000'in yanına 2 tane sıfır attığım zaman 30.000 olacaktır. 30.000'i 80'e böldüğüm zaman 80'e böldüğüm zaman şu sıfır şu sıfırı götürecektir. Pardon, 300.000 olacaktır. 300.000'i 80'e böldüğüm zaman 1 0 1 0'ı götürecektir. 30.000'i 8'e böldüğüm zaman bir sayıyı 8'e bölmenin kısa yolu onu 3 kere 2'ye bölmek demektir. Çünkü 8 2 üzeri 3 demektir ya. 30.000'i 30.000'i pardon 3 kere 2'ye böldüğümüz zaman bir kere 2'ye böldüm 15.000. Bir kere daha 2'ye böldüm 7500. Bir kere daha 2'ye böldüm 3750. 3750. Evet. Yeliz'in telefonun fiyatı 3750 TL. Şimdi Duru'nun telefonuna bakalım. Şimdi Duru taksit olarak yine 3000 TL. Aynı şekilde bu da 3000 TL ödüyor. Duru peşinat olarak telefonun %25'ini vermişti. O zaman taksite kalan miktar %75'i demektir. Buradan orantımızı şu şekilde kuruyoruz. %75'i 3000 TL ise %100'ü kaçtır? Evet, onu da nerede yapalım? Onu da şurayı silelim isterseniz. Şurayı silelim. Hemen burada bulalım. Evet, orantımızı kuruyoruz. Diyoruz ki %75'i 3000 TL ise 3000 TL ise %100'ü kaç TL'dir? Evet. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3000 ile 100'ü çarptığım zaman yine 300.000 yapacaktır.
300.000'i de 75'e böldüğüm zaman ne çıkacaktır? 300'ü 75'e bölersem şu şekilde 4, yanına 3 tane 0 attığım zaman 4000 TL olacaktır. Şimdi toplam ödenilen tutar 3750 artı 4000, 7750 TL çıkacaktır.